Herkese merhaba. Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalındasınız ve bugün bir adet dambıl kullanarak karın egzersizleri yapacağız. Evet, sadece bir adet dambıl yardımıyla daha etkili karın egzersizleri yapabilir ve daha güçlü karın kaslarına sahip olabiliriz. Dilerseniz hemen başlayalım. Ben şimdilik 6 kilogramlık bir dambıl kullanmış oldum. Siz de isteğe göre kullanabilirsiniz. Öncelikle ayakta başlayacağız. Yerde ve yatış pozisyonunda hareketlere devam edeceğiz. Evet, başlayalım. İlk hareketimiz, biraz geri geleceğim. Evet, öncelikle twist benzeri bir hareket. Sağ ve sol. 2, 3. Şimdilik her hareketi 10 tekrar şeklinde yapacağım ve siz bu videoyu başa sararak 3 tur şeklinde yaptığınızda, yani 3 set bütün hareketleri yapmış olacaksınız. Evet, 10 bitti. Şimdi ikinci hareketime geçiyorum. Çapraz bir şekilde. Bütün burada yoğunlaştığım kas grubu merkez kas grubu. Hem core kaslarım hem de karın kaslarım. Hepsi bir arada çalışıyor. 7, 8, 9 ve 10. Diğer taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gövde karşıya bakmalı ve itiş sırasında nefesi veriyoruz. Bu arada gövdeyi çok sallamıyoruz. Gövdeyi mümkün olunca sabit ve şu merkezden uzaklaşma hareketini yapıyoruz. Evet, bu hareketimizi de bitirmiş olduk. 10 sağ 10 sol şeklinde yaptık. Şimdi dumbbell'ım elimde. Şu şekilde tuttum. Ayağım bu arada vücudunuzda çok iyi takip edin, iyi odaklanın. Şu şekilde çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karın kasının en önemli görevi üst gövdeyle alt gövdeyi yakınlaştırmasıdır. Bu sebeple bu tür hareketlerde karın kasını çok etkin hissedebiliyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Çok güzel. Ve şimdi yavaş yavaş yere inebilirim. Evet, şimdi yer hareketlerine geçiyoruz. Dünyaca ünlü Russian Twist hareketini yapacağız. Bir adet dambıl yardımıyla ortaladım. Hafif geriye yaslandım ve sağa sola.
2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Zorluk seviyesini artırmak isterseniz ayakları havaya kaldırın. 6, 6, 7. Yandan göstereyim. Yani ya şu şekilde ya da ayaklar havada. Evet, 10 sağ, 10 sol, bunu da yapmış olduk. Güzel. Ve şimdi yatışa yönelik hareketlere geldik. Burada belinize dikkat edin ve omurgayı mindere yavaş yavaş dizin. Yatırdım. 1, 2, 3. Çok güzel. 6, 9 ve son. Güzel. Sıradaki hareketimize geçiyoruz. Bir bacak havada. Dumbbell'la bacağa uzanma hareketi. Evet. Değmenize gerek yok. Sadece uzanın. Ve 10 oldu. Güzel. Şimdi diğer taraf. Ayak havada ve uzan. 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. 6, 7, 8, 9 ve son. Çok güzel. Bravo. Şimdi sizlere şunu söylemiştim. Karın kasının en önemli görevlerinden birisi gövdenin bükülmesini, öne bükülmesini sağlamasıdır. Bu yüzden öne bükülmeli tüm hareketlerde karın kası çok iyi çalışır. Sıradaki hareket. Aynı zamanda omuz kaslarınızla beraber gövdeyi, karını çok güzel güçlendirir. Bu şekilde tuttum. Bir elim boşta, diğer elimde dambıl. Çünkü bir tane dumbbell'ım var. Evet, geldim. Ve 10. Diğer taraf.
İtişi elime paralel yapıyorum. Çok güzel. Evet. Ve Sağlıklı Hoca'nın kanalında her zaman omurga güvendedir. Yerden nasıl kalkıyorduk onu hatırlayalım. Şu şekilde. Evet, omurgaya bir yük bindirmeden yerden kalktım. Son açıya geçiyoruz. Keyifli bir hareket. Dumbbell'ı sağ tarafıma koydum. Şınav pozisyonu alıyorum. Şu şekilde. Şınav pozisyonu aldım. Yuvarla. Ve bu tarafa yuvarla. Mümkün olduğunca gövdeyi sabit tutmaya çalışın. Evet. Güzel. İyi görmeniz için yandan da göstereceğim. Bu gerçekten çok etkili bir hareket. Karın kasını çok şaşırdığı bir açı. Yüz yere dönük. Yer çekimi daha baskın. Evet. Şınav pozisyonu aldık. Buradayız. Dur dur. Minder biraz daraldığı için dar bir açıda göstereceğim. İkinci versiyonda biraz daha hızlı bir hareket göstermiş oldum. Yani direkt yuvarlıyoruz. Bu da ikinci versiyonumuz. Tamam. Bu hareketleri yaptığınızda lütfen hissettiğiniz bütün vücuttaki kasları benimle paylaşın. Bakalım doğru kası yakalayabilmiş miyiz? Çünkü şu an gerçekten hem karnım hem de core bölgesi dediğimiz bütün merkez kaslarım hepsi çok güzel çalıştı ve hepsini sadece bir adet dumbbell'la yaptım. Dambıl artık pek çok eve girdi ve yaygın bir kullanım alanına sahip. O yüzden dumbbell'la yapabileceğiniz hareketleri de sizlerle paylaşacağım. Beni ve videolarımı biliyorsunuz. Sadece karın egzersizleri yapmak karın yağlarınızı eritmez. Beslenmenize de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bu hareketler doğru beslenmeyle birleştiğinde karın kaslarınızı da güçlendirerek çok güzel ve şekilli karın kaslarına sahip olmanıza yardımcı oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve benzeri videolarımdan haberdar olmak için tek yapmanız gereken hemen aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basmak ve kanalımı takip etmek. Sağlıkla kalın ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.